Değerli yedi yüz yetmiş yedi, Pro yedi yüz yetmiş yedi Serdar Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Allah razı olsun, bizim ekmeğimize, kazanmamıza yardımcı oluyorlar. Diğer ilaçlar gibi bekle ondan sonra sil yok. İşte etkisi. Öksürtme, tıksıtma, ciğerleri böyle bazı çoğu ilaçlar tıkar. Bunda Allah'ın izniyle öyle bir şey de yok. Tüm bence halı yıkamacı arkadaşlara, araç koltuğu yıkayanlara, detay yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Plastik aksamlara en küçük bir zararı da yok. Bir şuraya bakın, bir buraya bakın. Serdar Bey, sizden Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde geçimimizi sağlıyoruz. Çevremizi çoğaltıyoruz. Allah'ım sizlere de daha iyi çevreler, daha bol müşteriler nasip etsin.